Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min elf şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm hiye hattâ mâdla'il fecr. Sadakallâhul azîm. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men yekum leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem müminler, mübarek Ramazan ayının sonlarına geliyoruz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in inmeye başlamasının seneyi devriyesi olan Kadir Gecesi'ne yaklaşıyoruz. Kadir Gecesi kıymet, şeref, değer gecesidir. Ramazan ayını ve ondan önceki iki ayı da değerli, kıymetli kılan bir gecedir. Şüphesiz bu geceyi değerli kılan şey, alemlere rahmet Kur'an-ı Kerim'dir. Yüce Rabbimiz bu gecenin önemini şöyle ifade buyurmaktadır. Biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Doğrusu biz insanları uyarmaktayız. Katımızdan bir buyrukla her hikmetli iş o gecede hükmedilir. Doğrusu biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirmişizdir. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için yeryüzüne inerler. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kıymetli Müslümanlar, Kadir Gecesi'nde yapılacak ibadetin başka zamanlarda yapılacak ibadetten binlerce kat daha faziletli olduğunu biliyoruz. Bu gecenin diğer gecelerden kat kat üstün olmasının sebebi Kur'an'ın bu gecede inmiş olmasıdır. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i tüm insanlığın kurtuluş ve mutluluk rehberi, hayat kaynağı, hayat kitabı olarak indirmiştir.
Kur'an'ın bir adı da ruhtur. Çünkü Kur'an manevi olarak ölü olanları dirilten, ruh veren, hayat veren bir kitaptır. Başka bir adı zikirdir. Zikir, öğüt, nasihat anlamına geldiği gibi şeref ve üstünlük anlamına da gelir. Kur'an-ı Kerim kendisini rehber edinen, hayatını ona göre yaşayan her insana en güzel şeref ve değeri kazandırır. Dünyasını ve ahiretini mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamasını sağlar. Aziz kardeşlerim, Kur'an'ın inmeye başlaması neden bu kadar önemlidir? Kur'an bu geceyi neden bu kadar değerli ve kıymetli kılıyor? Bunu Kur'an'ın insanlık tarihinde gerçekleştirdiği değişim ve yeniliklerden anlayabiliriz. Kur'an, Allah'ın birliğine inanmayı, tevhidi ve sadece ona kulluk etmeyi getirdi. Böylelikle insanları diğer varlıklara kulluk etmekten kurtardı. İnsanı, insanın sömürüsünden kurtardı. İnsana değer ve kıymetini hatırlattı. Irkçılığı kaldırdı ve insanın üstünlük anlayışını değiştirdi. Üstünlüğün takvada olduğunu bildirdi. Allah Celle Celaluhu yüce kitabı Kur'an'da haksız yere bir insanın canına kıyan tüm insanlığı öldürmüş gibidir buyurarak her bir insanın canının ne kadar değerli olduğunu ve dokunulmaz olduğunu öğretti. Zinayı yasaklayarak insanların izzet ve şerefine uygun yaşamalarını sağladı. İçki, uyuşturucu ve kumarı yasaklayarak insanı diğer varlıklardan üstün kılan özgür iradesini ve aklını koruma altına aldı. Kur'an-ı Kerim zayıfın, yetimin malını yemeyi, hırsızlığı, gasp, rüşvet, kumar ve faizi yasaklayarak emeğe saygıyı öne çıkardı. Emek sahibi yoksula yapılan haksızlığı, insanı faiz ve tefecilikle sömürmeyi şiddetli bir şekilde yasakladı. Kur'an sırf dünya çıkarı için yapılan çatışma ve savaşlara son verdi. Bunun yerine zulmü ortadan kaldırmak ve insanların özgür iradesiyle Allah'a kulluğu seçebilmelerini sağlamak için çalışmayı emretti. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başlamasıyla zulmün ve haksızlığın egemen olduğu cahiliye çağı kapanıp aydınlık, ilim, irfan ve medeniyet çağı başladı. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Kur'an, Yüce Rabbimizin her birimize özel olarak gönderdiği bir mektup gibidir. Dünya ve ahiretimizi huzur ve mutlu kılacak öğüt ve nasihatlarla doludur. Bu nasihatleri öğrenmek için Kur'an'ı her zaman okuyalım. Çünkü Kur'an kalplerimizdeki her türlü manevi hastalıklara şifa, bizleri her türlü felaket ve kötülükten koruyan en sağlam rehberdir.
Kur'an'ın canlı şekli olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını iyi öğrenelim. Dinimizi en iyi öğrenmenin yolunun Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mektebine talebe olmaktan geçtiğini unutmayalım. İbadetlerimizi sadece bir gece, bir ay ile sınırlandırmayalım. Hayatımızın her anını ibadet şuuru ile yaşayalım. Çünkü ibadetlerimiz bizlere Rabbimiz ile doğrudan muhatap olma, ona halimizi arz etme fırsatı verir. Özellikle Ramazan ayının son 10 gününe girdiğimiz bu günleri ibadet ve tefekkür ile değerlendirelim. Unutmayalım ki Kur'an-ı Kerim'i ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlayıp amel edebilirsek, işte o zaman Kur'an kalbimize, benliğimize ve hayatımızın her alanına inmiş olur. Böylelikle hayatımız, ömrümüz tıpkı Kadir Gecesi gibi değerli, şerefli ve kıymetli olur. Bela ve musibetlerden kurtuluşumuza vesile olan zekat, fidye ve fitrelerimizi son güne bırakmadan verelim. Zekat, fidye ve fitrelerimizi dünyanın çeşitli yerlerinde yaşayan muhtaç kardeşlerimize ulaştırmak için Hollanda Diyanet Vakfı'na bağışlayalım. Bizlerden yardım uman kardeşlerimizin umudunu boşa çıkarmayalım. Rabbim cümlemizi Kadir Gecesi'ni ihya edenlerden eylesin. Bu kutlu gecede inmeye başlayan Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamayı ve hayatımızda yaşamayı lütfeylesin. Ümmeti Muhammed'in ve insanlığın kurtuluşuna vesile eylesin. Hutbemi bir hadis-i şerifle bitiriyorum. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.